Dinozor Dede.
Eski muz kabuğu, yapış yapış bir kova ve ipe dizilmiş küflü sosisler, hepsi de iğrenç.
Sen hala ne bekliyorsun şapşal?
Buna ne dersin Walter?
Onun içinden iğne geçiremem. Tombul bir böcek bul.
Heh, bu sefer ne kokusu aldım?
Eminim bu da iğrençtir.
Durun, bu uyluk kemiğine benziyor. Devasa bir uyluk kemiği.
Blamtastik!
Buldum.
Ah, ağaçlara daha iyi tırmanan deniz anaları gördüm. Dikkat et de o böceği elinde ezme.
Gnasher'a müthiş bir ziyafet.
Tuhaf ve beklenmedik bir davranış. Hey! Neden yemediğini şimdi anladım. Bu Gnasher Ozor Rex'in uyluk kemiğiymiş.
Ha?
Kurtuldum.
Dinozor da Gnasher kadar havalıymış.
İşte orada.
O uyluk kemiğine ve bu oyun bahçesine bilim adına el koyuyorum.
Oo. Size büyük demiştim Doktor People Peeper.
Adım Fufu Pfeffer. <clears throat> O çukurda başka kemik olup olmadığını öğrenmem gerek.
Oo, dinozor kazısı.
Harika.
Merak etme Gnasher. Dedenin dedesini geri alacağız.
Artık salıncaktan insan iyi olur Pie Face. Oh.
Buldum. Kocaman bir mancınık yapalım, bizi havaya fırlatsın, sonra Ruby planöre dönüşen bir sırt çantası icat etsin, kanatları açılsın, kimseye görünmeden barikatı aşıp parka geçelim ve öbür taraftaki malzeme kamyonuna bakalım.
Hoşuma gitti.
Veya barikata tırmanalım.
Aa, o benim ayağım.
Hayır değil, benim ayağım.
Ha, demek bütün malzemeler buradaymış.
<laughs> Bu kamuflaj giysileri hiç işe yaramaz. Cips fabrikasında bir patatesi bile gizleyemezler. Hı?
İnanamıyorum. Doktor Fulu Fulu Foful Gnasher Ozar'ı yeniden canlandıracakmış.
Hı?
Aa, yani sen Gnasher Ozar'ı yeniden canlandıracaksın. Aa,
Neşirozor'u yeniden canlandırmak mı?
Hı? Hmm. Bu sefer babam benimle gurur duyacak. <laughs>
D N A canlandırıcısı hazır. Hızlandırıcı hazır.
Aa, elimizde bir Gnasherozor Rex'i gerçek boyutunda üretmeye yetecek kadar kemik D N A'sı var mı Doktor Peter Fiddler?
Adım Fuful Fefer.
Aa,
D N A canlandırıcısı ne demek?
Peki hızlandırıcı neyin nesi?
aa, canlandı. Aa.
Elbette canlandı şaşkın çocuk. Dinozoru canlandırma işlemi tamamlandı. Şimdi işimizin kalan kısmını bitirelim. <laughs>
Fırsat mı fırsat. O sakinleştirici silahı hemen almalıyım. <laughs> Babama gerçek canlı bir dinozor hediye ettiğim zaman çok mutlu olacak.
Hı? Hediye dinozor mu?
Babasına mı verecekmiş?
O dinozor artık benim. Ay, ay.
Gnasher, buraya gel.
Aa, birbirlerini tanıdılar.
Hey, çıkarın şu köpeği buradan.
Aa, Boulder, dinozoru kafesten ne zaman çıkaracaksın?
Ne? Kafesten çıkarmak mı? Ne demek istiyorsun sen Bertie? Onu kafesin içinde kilitliyken götüreceğim. Hey! Benim dinozorumdan uzak dur.
O senin dinozorun değil.
Go. Aa, vay canına. Şey, kafesin dışında daha büyük görünüyorsun değil mi? Aa!
<laughs> Akıllı çocuk.
Hadi buradan gitmemiz gerek.
Kafesten çıktıktan sonra dinozoru götürmek pek kolay olmayacak galiba.
Gizli silahım yanımda olmasaydı onu yakalamak gerçekten zor olabilirdi Bertie.
Hı, o babanın en sevdiği tank değil mi? Asla dokunmayacaksın dediği tank. Değil mi?
Aa, dinozoru karşısında canlı gördüğü zaman babamın fikri değişecektir mutlaka.
Onu çıkardık. Şimdi tek yapmamız gereken onu saklamak.
Koskoca dinozor nerede saklanır?
Bilmiyorum, koskoca dinozor nerede saklanır?
Ha, koşarken düşünelim.
Ha?
<laughs>
Tank hala peşimizde.
altmış ton ağırlığında takviyeli palet üzerinde ilerleyen zırhlı bir tank nasıl durdurulur?
Ayrıca dinozor kokuyor.
Aslında dinozordan beter kokuyor. Bir dakika. Çok fena kokarsa Walter içeride duramaz.
Aynı şeyi düşünüyoruz galiba.
Ben turta düşünüyorum.
Beanotown'un görüp görebileceği en büyük, en kötü kokulu koku bombasını yapacağız arkadaşlar. Ne? E, e, hayır, yerden kapağa nişan alamıyorum. Ha? <laughs>
Çoktan görüş açıma girmiş. Ha.
Lam!
Başım babamla çok fena derde girecek.
Hadi, Walter babasının oyuncaklarından birini daha getirmeden dedeni Beanotown'dan çıkaralım. Beni affet ama dedenin dedesinin Beanotown'da yaşaması onun için çok tehlikeli olur.
Belki Gnasher'a Beanotown Müzesi'ndeki dinozorları gösterebiliriz. Büyük dedesini anmış olur.
Blav! Tabii ya! Beanotown Müzesi. Hey büyük dede, buraya gel.
Evet, itiraf edeyim, şimdiye kadar gördüğüm en başarılı dinozor robotu buydu.
İnsanın gerçek olduğuna inanası geliyor.